Arkadaşlar merhaba. Bugün iki Temmuz Salı. Hepinize iyi günler. Burada söyleyeceklerim yatırım tavsiyesi değildir. Şimdi piyasalar kapandı. BIST yüzde kapanışa yakın gerçekleşen alımlarla endeks yüzde bir yükseldi. Toplam işlem hacmi yetmiş altı milyar T L olmuş. Şöyle en fazla işlem hacminde Türk Hava Yolları birinci sırada yedi nokta bir milyar, Ereğli ikinci sırada altı nokta üç milyar, İş Bankası dört nokta üç milyar, Tüpraş üç nokta dokuz milyar, Koç Holding üç nokta üç milyar, Akbank, Yapı Kredi Bankası, BİMAŞ, Garanti Bankası, Karsan, Emlak Konut G Y O, Sabancı Holding ve Koza Altın diye işlem hacimleri yukarıdan aşağı doğru bu şekilde sıralanıyor arkadaşlar. Şimdi kaptaki haberleri şöyle hızlıca sizlerle paylaşacağım. Gedik Yatırım'ın bedelsiz sermaye artırımı ile ilgili S P K'ya bugün yapmış olduğu bir başvuru var. S P K başvuru tarihi iki Temmuz iki bin yirmi dört. İç kaynaklardan bedelsiz pay alma oranı yüzde doksan sekiz. İç kaynaklardan bedelsiz pay alma tutarı da dört yüz doksan beş milyon T L. beş yüz beş milyon mevcut sermaye bir milyar olacak. Bu bedelsiz sermaye artırım başvurusu onaylanırsa arkadaşlar, bundan sonraki süreçte kurumların bu başvuruyu onaylaması beklenecek. Bu haber on sekiz otuz yedide piyasa kapandıktan sonra paylaşıldı. Papilon Savunma'nın da bedelsiz sermaye artırımı ile ilgili yönetim kurulu kararı var. Papilon Savunma Teknoloji ve Ticaret A Ş. İç kaynaklardan bedelsiz pay alma oranı yüzde beş yüz. Bedelsiz pay alma tutarı da yüz yetmiş bir milyon sekiz yüz yetmiş beş bin T L. otuz dört milyon üç yüz yetmiş beş bin T L'lik mevcut sermaye. Bu sermaye artırımı eğer başvuru yapılıp sonra da onaylanırsa iki yüz altı milyon iki yüz elli bin T L olacak. Bu şu aşamada bir yönetim kurulu kararı arkadaşlar. Bundan sonraki süreçte kurumlara yapılacak başvurular takip edilecek. İmaş Makina'nın bedelsiz sermaye artırımı ile ilgili S P K'ya yapmış olduğu bir başvuru var. Başvuruyu bugün yaptılar. iki Temmuz iki bin yirmi dört. Burada iç kaynaklardan bedelsiz pay alma oranı yüzde üç yüz. İç kaynaklardan bedelsiz pay alma tutarı da altı yüz doksan üç milyon yedi yüz elli bin T L. Mevcut sermaye iki yüz otuz bir milyon iki yüz elli bin T L'den bu sermaye artırım başvurusu onaylanırsa dokuz yüz yirmi beş milyon T L olacak. İmaş Makina'nın da bu haberi on sekiz yirmi dörtte piyasa kapandıktan sonra paylaşıldı. Beşiktaş'la alakalı bedelli sermaye artırım süreci var. Bununla alakalı haberi kanalda sizlerle paylaştım. Yarın başlıyor arkadaşlar bedelli sermaye artırım süreci Beşiktaş'la ilgili. Şöyle bakalım kapta Hangi haberler var? Dagi Yatırım Holding'in kayıtlı sermaye tavanı artımına ilişkin S P K onayı haberi var. Bu başvuru S P K tarafından yirmi altı Haziran'da onaylanmış ve Türkiye Cumhuriyeti Ticaret Bakanlığı'ndan onay alınmak üzere gerekli işlemlere başlanmış. Ne kadar mevcut kayıtlı sermaye tavanı? seksen milyondan yüz elli milyona çıkacak kayıtlı sermaye tavanı Dagi Yatırım Holding şirket arkadaşlar. Şimdi Berkosan Yalıtım ve Tecrit Maddeler Üretim ve Ticaret A Ş'nin kayıtlı sermaye tavanı artışına ilişkin S P K başvurusu var. Mevcut kayıtlı sermaye tavanı yetmiş beş milyondan üç yüz milyona çıkacak. S P K başvuru tarihi de bugün arkadaşlar. Bugün S P K'ya başvuru yapmışlar. Berkosan Yalıtım ve Tecrit Maddeleri Üretim ve Ticaret A Ş. Bu kayıtlı sermaye tavanı artırımlar sonrası genelde şirketler bedelli ya da bedelsiz sermaye artırımına gidebiliyorlar arkadaşlar. Formet Metal'in Cezayirli Eniem firması için üretimin başlaması hakkında bir haberi var. on altı Ocak iki bin yirmi dört tarihinde duyurusunu yapmış olduğumuz Cezayirli Eniem firması ile yapılan entegrasyon projesi kapsamında firma tarafından altı yüz doksan sekiz bin dolarlık kısmın akreditif hesabı açılmış olup doğal gazlı ısıtıcıların üretimine başlanmıştır. Kamuoyuna saygılarımızla duyurulur demişler. Formet Metal ve Cam Sanayi A Ş'nin haberi arkadaşlar. Yarın bizde Haziran ayı tüfe rakamları açıklanacak. Cuma günü de A B D tarafında tarım dışı istihdam rakamları açıklanacak. Bakalım yarın enflasyonda bir düşüş olacak mı? Evet arkadaşlar, size aktaracağım şu aşamada haberler bunlar. Başka önemli haberler oldukça da bunları kanalda sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Hepinize iyi günler, bol kazançlar, kalın sağlıcakla.